Sanat dolu keyifli bir haberle devam ediyoruz. Adı Sevgi Üzgen. O bir Türk sanat müziği aşığı. Herkesin sevgisiyle sınırlı kaldığı musikiye o adeta kara sevdalı. Müzikle yatıp müzikle kalkıyor. Şarkı söylemeyi çok seviyor ve özellikle orta ağırlıktaki eserleri icra ederken kendisinden geçiyor.
Öğretmenlikle midesi, müzikle ruhu doyuyor Sevgi Üzgen'in. Çocukluğundan beri Türk sanat musikisine aşık yaşıyor. Dünyaya geldiğinde annesi Gönül Hanım ona bildik ninniler yerine şarkılar fısıldamış kulaklarına. Aslında musikinin ilk işaret fişeğini çakan anne Gönül Üzgen olmuş. O gün bugündür çok sevdiği biricik kızı Sevgi şarkılarla iç içe yaşıyor olmuş.
Merhaba, ben Sevgi Üzgen. İstanbul doğumluyum. Müziğe tutkuyla bağlıyım. Annemle çocuk yaşlarımda evdeki radyomuzla bu yolculuğa başladım. Makamların her biri anıları yaşatıyor, hüzünleri yaşatıyor. Sevdiklerimizi anımsatıyor. Her şarkıda ayrı bir yolculuk var. Bunları sanki damarlarımda hissediyorum. Ve bunlar dile geldiği zaman ben de bu yaşanmışlıklara katılmış oluyorum. Bir hüzzam şarkı, bir muhayyer Kürdi şarkı, Acem Aşiran, Kürdili Hicazkar, Uşak, Sabah makamları. Hepsinin ayrı bir güzelliği var. Ben bir müzik tutkunuyum. İnsanları çok seviyorum, müziği çok seviyorum. Dilerim bu yolculukta hep beraber yürürüz.
Starlığa giden yol üzerinde şans birkaç kez gülümsemiş Sevgi'ye. Fakat kader şansın ona tebessüm edişini kıskanmış olacak ki bir dizi nahoş olaylarla önünü ve yolunu kesmiş güzel kadının. O bir öğretmen. Mesleğinde son derece başarılı bir kadın. Öğrencilerinin ve öğretmen arkadaşlarının çok sevdiği özel bir insan. Öğretmenliğiyle mesleğinin zirvesinde olan Sevgi, müziğiyle de yakın çevresinin gönüllerinde bir star. Ünlü plakçılar peşinde koşmuş durmuş. Ama o, önceliğim öğretmenlik mesleğim demiş ve elinin tersiyle itmiş gelen teklifleri.
Yaşadığı semtlerin korolarında görev almak, oralarda musikinin birbirinden güzel eserlerini icra etmek yetmiş Sevgi'ye. O şimdi yakında çıkacağı bir konserde seslendireceği şarkılarına çalışıyor. Hayatında hataya yer yok. Hocasını can kulağıyla dinliyor. O ne derse de yapıyor. Sevgi müziği, müzik sevgiyi seviyor. Bu iki aşığı bekleyen son nedir onu bilmek mümkün değil ama bilinen bir şey var ki sevgi kendisini bekleyen hedeflerine ağır fakat emin adımlarla yürüyor.